Şimdi sağ bek transferini Asinyon olarak varsayalım. Muhakkak bir 6-8 zaten alınacak Galatasaray'da. Kanatlara bakıyorum. Kanatlar gayet iyi. Forvet'te de Batshuayi geldi. Ama bir 10 numara soru işaretli şu an. Öyle bir durumda. Muhakkak bir 10 numara arayışı Galatasaray'da var. Burada gündeme kimler gelebilir? Daha önce Dybala, Talisca gibi isimler, Griezmann gibi önemli profiller Galatasaray'da anıldı. Burada Galatasaray'ın yıldız bir profil mi yoksa daha çok takım oyununa katkı sağlayabilecek, Okan Buruk'un sistemine uyabilecek bir oyuncuya mı gideceğini düşünüyorsun? Bu arada şunu da ekleyeyim. Hocanın çift forvetle oynatacağına dair de bazı söylentiler var. Bununla ilgili de fikrini merak ediyorum.
Şimdi 10 numara ve çift forvet konusuna geçmeden hemen ben izleyicilere de bir şey söylemek istiyorum. Şu an yayını beğenirlerse eğer daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşabiliriz. Onları da yayını beğenmeye davet etmiş olalım ve yorumlarını yazmaya da devam edebilirler. Onları da okuyoruz ve aslında yayın akışını biraz onların yorumuna göre devam ettiriyoruz diyebilirim. 10 numara konusuna geçiş yapalım. Belki de izleyicilerin en çok merak ettiği yani mevki pozisyon burası. Çünkü 10 numara denildiğinde futbolda her zaman yıldız isimler akla gelir. Her zaman yıldızlar konuşulur. Ama şu an söyleyeceklerim çok belki yani izleyici, Galatasaray taraftarını mutlu etmeyebilir. Ya Talisca'nın ben bir kere Galatasaray'ın gündeminde kesinlikle olduğunu düşünmüyorum. Şu an için Talisca ile alakalı Galatasaray'ın hani girişimi de yok, gündemde de yok diyebilirim. Dybala konusu gündemde olan isimlerden biriydi ama şu an için baktığımızda Galatasaray biraz daha ağırlığını işte sağ bek, yedek forvet yani Batshuayi transferi ve orta saha transferine vermişti. Bu transferler yani Batshuayi tabii artık hani bitti diyebiliriz. Sağ bek ve orta sahaya tamamen Galatasaray kanalize olmuş durumda. Bu transferlerden sonra 10 numara konusunda daha hani agresif ilerleyebilir. Ama bugün itibariyle baktığımızda yani Mertens'in de tabii yola devam edeceğini söylersek çok hızlı davranmıyor Galatasaray 10 numarada ve biraz sanki o noktada yani fırsat bekleniyor. Hani belki boşa çıkan biri olur, bir anda işte takımı bir transfer yapar. Yani örnek veriyorum, Atletico Madrid bu Avrupa Şampiyonası'ndan sonra gidip ya 50 milyon euroya bir oyuncu alır hücuma ve Griezmann'la yolları ayırmak ister. O noktada Galatasaray Griezmann defteri tekrardan ciddi anlamda açılır diyebiliriz. Ama bugün itibariyle çok böyle ön planda değil 10 numara transferi. 10 numarayla alakalı ama şunu söyleyebiliriz. Bir isim var. Herkesin tanıdığı bir isim. Tam bir 10 numara değil ama hücumda işte sağ önde, sol ön 10 numarada, forvette oynayabilen bir yerli oyuncu. O da Yusuf Yazıcı ismi. Yusuf'un sözleşmesi sona ermişti. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine geldi Yusuf. Hatırlar izleyicilerimiz de. Daha önce de konuştuk burada. Yusuf'la alakalı Galatasaray'ın ciddi yani girişimi var. Yusuf da yani sıcak bakıyor açık söylemek gerekirse.
Ama Trabzonspor'un da Yusuf'a bir yani ilgisi var ki zaten doğal olarak Yusuf Yazıcı yani Trabzon altyapısı, Trabzonlu bir isim. Hani eğer o taraf ağır basmazsa Yusuf Yazıcı da Galatasaray forması giymeye yakın diyebiliriz. 10 numara anlamında yani izleyici ne kadar hani memnun eder bu transfer ama yani Mertens, Yusuf, işte Ziyech zaman zaman orada oynayabilir. Yani bu noktada Yusuf'u söyleyebiliriz ama diğer isimlerle alakalı yani şu an için ciddi bir şey söylemek bence çok doğru olmaz. Biraz şampiyonanın bitmesi, bir de o işte fırsatların ortaya çıkmasını bekliyor diyebiliriz Galatasaray.
Hasan Bey Sterling'i sormuş, gündemde var mı demiş.
Ya Sterling konusu yani sen de hatırlarsın işte Fenerbahçe'nin çok daha hani ciddi gündemine gelmişti. Galatasaray için bir konuşuldu. Ya o noktada ya zannediyorum şöyle bir şey oldu. Hani Fenerbahçe'nin gündemine gelince Galatasaray tarafı da ya biz de bir bakalım. Hani şartları nasıl, şartları uygun olur mu ki? Galatasaray aslında 2 sezondur transferde işte Icardi mesela ilk gündeme geldiğinde ya bir şartlarına bakalım. Evet Icardi transferi yani %1 ihtimal ama bir bakalım, olursa olur, olmazsa olmaz düşüncesi vardı. Zaniolo yine aynı şekilde yani genç bir isim, yıldız bir İtalyan oyuncu, çok büyük beklenti var. Yani Türkiye'ye gelmez ama bir bakalım şartlarına, yani uyarsa belki olur düşüncesi vardı. Hani var ya işte nasipse olur, biraz öyle oldu. Ya şimdi Sterling için de aynı şeyi söyleyebilirim. Hani ya uyarsa olur düşüncesi var ama ben Sterling'in yani şu an itibariyle Türkiye'ye gelme ihtimalini çok düşük görüyorum ki o da yine az önce konuştuğumuz işte Goretzka gibi, Xhaka gibi isimlerle biraz örtüşüyor. Yani oynama açısından söylüyorum. Hani orada ilk 11 tercihi olan, A planında olan bir oyuncu ya şu an için Türkiye'ye gelmesi çok mantıklı gelmiyor diyebiliriz.
Son olarak Oğuz Aydın ismini sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin de oyuncuya ilgisi olduğunu söyleyelim. Hatta çok istekli olduğunu söyleyelim. Galatasaray'la Fenerbahçe bu oyuncuda da karşı karşıya gelecekler. Öyle duruyor. Bazı zaman Galatasaray'a yakın deniliyor. Bazen Fenerbahçe'ye yakın deniliyor. Birazcık ipin ucu karıştı bu transferde de. Son durum ne? Sence Oğuz Aydın hangi takıma transfer olacak?
Sercan, şimdi yani Oğuz Fenerbahçe tarafını çok hakim değilim. O konuda Fenerbahçe nasıl bir yol kat etti onu bilmiyorum ama Galatasaray tarafı şu şekilde. Ya pazarlıklar çok sıcak şekilde devam ediyor. Hani arada çok ufak farklılıklar var. İşte Alanyaspor biraz daha orada hani alacağı parayı arttırmaya çalışırken Galatasaray o parayı düşürüp işte üstüne bir Halil Dervişoğlu gibi veya işte Yusuf Demir kiralık gibi, Eren Aydın kiralık gibi bu tarz düşünceler var.
Ya ben iki takımın, iki kulübün ortada bir şekilde buluşacağını düşünüyorum. Yani Oğuz Aydın'ın ben gelecek sezon Galatasaray forması giyeceğini düşünüyorum. Ama bu noktada kilit noktada şu bence bu transferde. Kerem Aktürkoğlu ayrılığı. Kerem'in ayrılığı için de yine Avrupa Şampiyonası bekleniyor. Yani siz aslında Avrupa Şampiyonası'na gitmeyen Oğuz Aydın transferi için bile neredeyse Avrupa Şampiyonası'nı bekler durumdasınız. İşte bu da transferi bu şekilde etkiliyor ki sadece yani bizim takımlarımız için değil aslında şu an Avrupa'da da böyle bir durum var, böyle bir bekleyiş var. Bu noktada Oğuz Aydın'ın Galatasaray forması giymeye bence çok yakın ama hani resmileşmesi biraz zaman alabilir gibi gözüküyor. Sercan, son iki soru gördüm. Onları da hemen çok kısa cevaplayalım. Kemal Ultra Aslan isimli izleyicimiz Batshuayi ne zaman sözleşme imza atar? Resmi açıklama ne zamana gelir demiş. Yani Batshuayi'nin sözleşmesi Fenerbahçe'de resmi olarak bu ay sonunda bitiyor diye hatırlıyorum. Yani sözleşme bittikten sonra artık işte Haziran'ın sonunda, yani Temmuz'un başı, Temmuz'un ilk haftası gibi Batshuayi resmi açıklaması muhtemelen gelecektir. Bir de Thuram yorumu görmüştüm, sorusu görmüştüm bir izleyicimizden. TR Agresif isimli izleyicimiz Thuram'ı sormuş. Nice'in 8 numaralı orta saha oyuncusu. Yani çok o da önemli bir isim. O da Fofana gibi gündeme gelen ve transferi zor gözüken isimlerden biriydi. Thuram'ın transferi bence Fofana'dan daha zor. Thuram'a çünkü yani Liverpool'un ciddi ilgisi olduğunu biliyorum. Liverpool gerçekten oyuncuyla ciddi şekilde ilgileniyordu ama tabii Liverpool'un yani buradaki tek hani alternatifi Thuram değildir. Orada başka isimler de vardır. Thuram da bu isimlerden biridir. Bu noktada tabii bu tarz takımlara transferi olmazsa Galatasaray için tekrar ciddi anlamda gündeme gelir ama şu an için biraz Thuram defteri de yani kenarda bekletiliyor diyebilirim ama olsa tabii müthiş bir transfer olur. Gerçekten çok isterim çünkü ya transfer edeceksiniz. Oyuncu hem size katkı verecek hem de yani bir yıl iki yıl sonra satışından da ciddi para kazanabileceğiniz bir isim ama yani şu an için o defter biraz kenarda duruyor. Daha farklı isimler, daha transferi olası isimler, işte Højbjerg gibi daha ön planda diyebiliriz.